Bugün sizlerle birlikte atımızı banyo yaptıracağız. Ama at biraz huysuz, üzerimize falan atlayabilir. Siz de izlersiniz, bir şey olmaz. Şimdi malzemelerimiz şöyle, uzaktan fırçalamak için normal bir yumuşaklıkta fırçamız var. Şöyle sert bir fırça var. Daha yumuşağı. Bu da en başta atımızın üstündeki tüyleri almak için doğal süpürge. <laughs> Bu da Clear Man. <laughs> Atların ferah bir banyo yapmaları için birebir. At biraz kudurgan. Şu an bir şey yok. Gel. Tamam, dur orada. Önce üstündeki pisliğini almak için doğal süpürgemizle süpürüyoruz. Kaba pisliğini alıyoruz yani bu. Şimdi sıra bu fırçalarımızda. Önce sertle deneyeceğim bir. Eğer derisine göre, tüylerin şeyine göre sert ağır gelirse zaten tepki verecektir. Daha yumuşağına geçeceğim. Gel nereye? Hiçbir tepki vermiyor, normal bir fırçamız şu an. Bu da doğal banyo. <laughs> Hem kaşınma, hem tımar, hem banyo. Ah maşallah. <laughs> Hmm, kendi kendini ıslattı zaten. Çekil misin?
Hı.
Ya adam kim aldı beni? Gel, gel. Oğlum. Dur. Dur. Dur, dur. Gel, gel. Üstün başını alın he, çamur et.
Sen lal olman gerekiyor. Doğru mu? Ne diyorsun Mustafa? Ha?
Şey.
<laughs> Önce bir kafasını yıkayak, ondan sonra şampuanını yık, olur?
Olur.
Hı? Öyle mi? <laughs>
Serindir at.
Atın arkasına her zaman dikkat etmek lazım. <laughs> Şu an vursa. <laughs> Dur, duralım, dur, dur. Duralım, dur. Rüzgar. Heh, at orada. Aferin oğluma.
He.
Oh. <laughs> Aa. Şey, o tarafa gelsem. Köy hayatım yazalım şuraya. <laughs> Çektin hemen misin?
Eminim. Tam aşağı atlarken durdurdum.
Ha, meymunlanma.
Ya bu fırçalarken şey etmedi. Şimdi niye böyleydi?
Huylandı.
Ben de buradan mı çekimdeydim?
Devam ediyor değil mi? <laughs> Küçük bir çift atlattı.
Hı hı.
<laughs>
Ama buradan atlamamı gördün mü Ömer abi?
Ben kendim kaçırdım, sen nereden? <laughs> Şerefsiz sana. Hem yıkanırsın ha. Oh.
Atlar için büyük ferahlık değil mi?
Evet, clearman. Şimdi hem ferahlırsın hem bana laf edirsin. Çift atırsın.
Ömer abi o çifte yiyeydin.
Çok şey atmadı ya.
Şampuan tökürsün ya huylanır.
Bunu da koydum ha.
Şampuandan huylan. O değil de bacaklarını şey yapırken nasıl olacak?
Sakinlesem bir şey olmaz.
Ömer abi bacaklarının rengi mi elə?
<laughs> Rengi dönmüş. Roşan gitti herhalde saçlarını at.
O şampuanın kutusundan huylandı.
Gel gel. Kaçayım deme ha. Gel. Gel oğlum gel. Gel.
O geleceğe benzemir.
Gel.
Şeker nerede Ömer abi? Ne, bunu beş banyo yaptırmadık mı biz? Ne ne yaptım işte? Aynen o fırçayla yap Ömer abi şimdi. Bir de huylanır.
Gel. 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 <laughs> Daha ne izlenecek? Gel. Gel oğlum. Gel gel. Huylandı ya. Niye huylandı?
O bir sefer huylandı ya da tamam.
Fırçadan huylandı herhalde.
Ya fırçadan ya da şampuan.
Akıl edemem.
Elinden yaptıracaktın onu.
Niye huylanırsın? Gel.
Ee, elinden yaptır. Bunu.
Elim kıt diye.
Evet abi, şeylerden biri süpürge. Gel.
En sevdiği şeyden bir süpürge mi? Bağla Ömer abi, kaçamasın. Bari.
Dur, dur oğlum. Bunu dövmüşler herhalde. Kim dövmüş?
Kim dövecek ki?
Geldiğinde de böyle her şeyden ürkür. Dur, dur oğlum. Dur.
Süpürge temizdir Allah. Süpürgeden huylanır mı?
Tabi bu biraz dikenli kalmış şeydir. Çiğ.
Biraz öyle olur herhalde.
Şeydak duruluyor tamam ya. Evet, yıkama işlemi tamam. Sonradan biraz arka ayaklarına eğilmedim daha. Çitle suyunu atlattığım için. Şimdi kurulayacağız. Ondan sonra görüşürüz. Fazla şey etmemek lazım da aslında. Oğlum. Ne diyorsun? Yıkandırdık, banyo yaptırdık. Yuvarlanmak istersin, neye yuvarlanırsın? Ha, oraları düzle, aferin. Hayır. Sallama boş boşuna. Ne?
İkinci çifte.
Nereye gidiyorsun zaten? <laughs> Zaten. Odunu sallama sakın. Huylanmaz. Gel bak bende ne var. Pişt. Gel. Gel. La elimi yiyeceğim. Lan. <laughs> Elimi ye, elimi. Lan. Lan dur.
Ağzı yetişse yiyecek onu da.
Sana bir gem vurmak lazım. Şimdi huylanmayı seyredin. <laughs> Saçımızın saçlarını, saçımızın saçlarını, <laughs> atımızın saçlarını örüyoruz. Daha temiz olsun diye. Dur şu an öğrenmedim.